Konuşan Bellek.
Merhaba, dalgalarını bilginin okyanusunda toplayan sevgili dinleyiciler, Konuşan Bellek programına hoş geldiniz. Bugün iş hayatının görünmez akıntılarında sürüklenen bir sözcükle yüzleşiyoruz, mobbing ile. Şirket tabelalarının ardına saklanmış ağır bir sessizliktir o, verimlilik maskesinin altındaki sistemli yıldırmadır. Antik agoralarda haysiyet, lonca meydanlarında usta çırak adaleti diye savunulan insan onuru, günümüz ofis koridorlarında bazen buz gibi bakışlara, keskin e-postalara teslim olur. Araştırmalar her beş çalışandan birinin bu görünmez darbeyi yaşadığını söylüyor. Ama sayıdan öte tek bir insanın bile solup soluğa kalması yeterince büyük bir alarmdır zaten. Mobbing sadece birkaç kaba sözcükten ibaret değildir. Kişinin öz saygısına açılan uzun vadeli bir senettir. Ruh sağlığına kesilen faizi yüksek bir borçtur. Peki bu borcu kim öder? Yalnız mağdur mu? Hayır, kurumlar, toplumlar, nihayetinde ekonomik ekosistem de bu bedelin ortağıdır. Öyleyse soralım. Güç, nezaketi devre dışı bırakmak zorunda mıdır? Otorite, empatiyle yol arkadaşlığı edemez mi? Bugün bu programda yanıt arayacağımız konular tam da bunlar. Yasal zemininden psikolojik yaralarına, bireysel savunmadan kurumsal politikalara dek konuyu aydınlatacağız. Ben Seli, her şeye dair bir şeyin, bir şeye dair her şeyin, yani bilginin sesi, sözü mobbingin karanlık köşelerini aydınlatmak için sevgili konuğumuza ve Vildan'a bırakmadan önce bize kulak verin. Çünkü bilgi sessizce ezilenin değil, yüksek sesle koruyanın en güçlü silahıdır. Değerli konuğumuz Vildan Hanım, sorularına başlamadan önce ben sizi değerli dinleyicilerimize tanıtmak isterim. Değerli dinleyicilerimiz, stüdyomuzda Türkiye'de mobbingle mücadeleyi bir dernek çatısı altında örgütlü bir eyleme dönüştüren bir isimle sizi tanıştırmak istiyorum. Sayın İsmail Akgün, Mobbing Eğitim Yardım Araştırma Derneği, yani kısaca MEYAD Genel Başkanı bugün bizlerle. Kendisi hem iş psikolojisi eğitmeni hem de hak savunucusu ve Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın ilgili komitelerinde aktif rol alan bir mobbing aktivisti diyebiliriz. Kendisine çalışma hayatında başarılar, mobbingle mücadelede yılmazlık diliyoruz ve bizlerle bu konuyu paylaştığı için ayrıca çok teşekkür ediyoruz.
Merhaba sevgili Konuşan Bellek dinleyicileri. Bugün sizler için mobbingi masaya yatırıyoruz. Bu nedenle stüdyomuzda çok değerli bir konuğumuz var. Mobbing Derneği Başkanı İsmail Akgün bizlerle. Hoş geldiniz değerli hocam.
Hoş bulduk efendim.
Sorularıma başlamadan önce bu mobbingin kelime anlamıyla ne olduğunu biraz değerli dinleyicilerimize anlatabilirseniz çok seviniriz.
Tabii ki memnuniyetle efendim. Saygıdeğer dinleyicilerinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum bu arada. Mobbing kelime anlamıyla düzensiz kalabalık çete anlamına gelmektedir. Özü itibariyle böyle. Özellikle bin dokuz yüz altmışlı yıllarda Konrad Lorenz'in hayvanlar üzerinde yapmış olduğu çalışmayla ortaya çıkıyor. bin dokuz yüz seksenli yıllarda da iş psikoloğu, endüstri psikoloğu olan Hans Lehmann'ın yapmış olduğu çalışmayla iş yaşamı üzerinde yapılan araştırmalarla, raporlarla ve kitaplarla konu tamamen bilimsel olarak ortaya çıkmış oluyor.
Siz Mobbing Eğitim Yardım Araştırma Derneği'nin, kısaca MEYAD'ın genel başkanısınız ve bu konuda gerçekten toplumu bilinçlendirmek üzere çok ciddi bir çaba sarf ediyorsunuz. Mobbing konusu da son dönemde çok popüler bir konu. İnsanların farkındalıklarının gelişmesi adına biz de bu konuya son dönemde eğilmeye başladık. O yüzden sizi umuyorum bir kere daha burada konuk olarak ağırlarız. Süremiz çünkü mobbingi anlatmaya yetmeyecek İsmail Bey. Seli size bir soru sorsun.
Değerli Akgün, rakamlar biraz konuşsun. Türkiye'de yıllık mobbing şikayetleri artıyor mu? Son veriler bizlere neler söylüyor?
Seli, çok teşekkür ederim. Son yıllarda mobbinge yönelik farkındalık arttıkça bu konuyla ilgili şikayetler de artıyor. Çok elimizde net veriler olmamakla birlikte Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın Alo yüz yetmiş İletişim Merkezi'nin verileri üzerinden daha çok hareket ediyoruz. Ayrıca bazı sendikaların yapmış olduğu araştırmalar üzerinde değerlendirdiğimizde mobbingin Türkiye'deki görülme sıklığı her iki buçuk kişide bir kişinin mobbinge maruz kaldığını, çalışma hayatı boyunca mobbinge maruz kaldığını ne yazık ki söyleyebiliriz.
İsmail Bey, bir çalışan hangi sinyallerden sonra sorgulamaya başlıyor? Bununla ilgili ne aşamaya gelince böyle bir çare arayışına düşüyor acaba?
Genellikle çalışma hayatında özellikle dışlandığı zaman, yok sayıldığı zaman, bazı konularda günah keçisi kavramıyla ve damgalama yapıldığı zaman sorgulamaya başlıyor. Bu davranışlar bana niye yönlendiriliyor diye bir arayış içerisine giriyor. Sonra araştırdığında ya da bizler gibi uzmanlara ulaştığında mobbinge maruz kaldığını öğrenince ciddi manada bir hayal kırıklığı oluşuyor ve ciddi manada rahatsızlıklar oluşmaya başlıyor. Tabii burada hemen şey yapması gerekir. Bizim önerdiğimiz konu şu: özellikle stresine hakim olması, yani öfke kontrolü yapması gerekir, sakin olması gerekir. Bununla mücadele etmek için gerekli yetkililerle, üst amirleriyle, eğer özel sektörde ise İ K'cılarla mutlaka görüşmesini öneriyoruz.
Bununla ilgili yaptırımlar, hukuki yaptırımlar son dönemde gelişmeye başladı, onu biliyoruz. Hatta bütün kamu ve özel sektör çalışanlarının ciddi bir farkındalığı da sizler gibi değerli insanlarla artmakta. Fakat şöyle bir sorun var. İnsanlar o psikolojik şiddeti, o mobbingi algılamakta da zorlanıyorlar. Uzun bir süre farkında olmadan o mobbingin içinde olduklarını fark etmeden buna alışarak çalışan çok fazla insan var. Ta ki bununla ilgili bir farkındalık, ya ben mobbinge maruz kalıyormuşum, ben yıllardır psikolojik şiddet görüyormuşum, bunu fark etmedim şimdiye kadar diyen çok fazla insan var. Ve bununla da ilgili mobbing farkındalığı, işte psikolojik şiddet farkındalığı ya da manipülasyon farkındalığı gibi konularda böyle hizmet içi eğitimlerin arttığını da görüyoruz. Böyle çalışmalarınız var mı hizmet içi eğitimler konusunda?
Çok sayıda var. Özellikle çok güzel bir konuya temas ettiniz Vildan Hanım. Mobbinge yönelik, mobbingle ilgili farkındalığı biz özellikle yapmış olduğumuz çalışmalarla çok arttırdığımızı memnuniyetle söyleyebilirim. Hem birçok radyo programında, hem televizyon programında, hem Anadolu Ajansı'na verdiğimiz demeçlerle, basında verdiğimiz söyleşilerle, yazdığımız köşe yazılarıyla, ellinin üzerindeki ilde vermiş olduğumuz eğitimler, çıkarmış olduğumuz, yılda bir çıkarmış olduğumuz dergiler, ayrıca akademik olarak çıkarmış olduğumuz, dijital olarak çıkarmış olduğumuz MEYAD Akademi dergimiz de var. Hakemli ve bilimsel bir dergimiz de var. Tüm bunları kümülatif olarak değerlendirdiğimizde Vildan Hanım, Türkiye'de farkındalığı aslında arttırdık. Eskiden kendisine yapılanın mobbing olup olmadığını bilmeyen çok kişi vardı. Ama şu anda o sayı azaldı. Biliyorlar, artık mücadele başladı. Dolayısıyla bundan hareketle de Sayın Cumhurbaşkanımızın çıkarmış olduğu iki bin yirmi beşe üç nolu genelge çok kıymetli ve çok saygıdeğer. Yasalarımızda da buna yönelik düzenlemeler olmaya başladı. Aslında hukuki manada yargımız yasal düzenlemelerin önünde gidiyor. Yasal düzenlemeler yeterince yapılmadan Yargıtay'ın almış olduğu içtihat kararlar çok kıymetli. Bu manada mobbinge maruz kalan insanlar bunlardan özellikle çok ciddi manada faydalanıyor. Ama anayasamızda endirekt, yani dolaylı olarak hükümler, memurlar için altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nda dolaylı hüküm var. Mobbing direkt olarak geçmiyor. sekizinci, onuncu maddesi ve özellikle yüz yirmi beşinci maddesi. Yine bütün işçi olarak çalışan, yani iş kanununa tabi olarak çalışan dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı iş kanununa tabi olarak çalışanlarla ilgili de mobbing direkt olmasa da endirekt bir hüküm olarak bulunuyor.
Yasalarımızda yine Türk Borçlar Kanunu'na mobbing girdi biliyorsunuz. bir Temmuz iki bin on iki yılında yürürlüğe giren Türk Borçlar Kanunu'nun dört yüz on yedinci maddesine mobbing net olarak yasalarımıza girdi. iki bin on altı yılında yürürlüğe giren Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu Kanunu'nda da mobbing var. Mobbing orada da işleniyor. Ama sadece ayrımcılık temelli işleniyor. Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu Kanunu'nda bu yeterli değil. Bunun da açılması gerekiyor. Şimdi genel olarak baktığımızda yasal düzenlemelerimizde mobbinge yönelik hükümler olmakla birlikte yeterli değil. Özellikle iki bin on bire iki nolu Başbakanlık Genelgesi önemliydi. iki bin yirmi beşe üç nolu Cumhurbaşkanlığı Genelgesiyle bu güncellendi. Çok kıymetli oldu. Neden kıymetli oldu? Sebebi şu. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin en üst yöneticisinin mobbingi zımmen kabul etmesi. Dolayısıyla bu soruna bir çözüm üretilmesi, talimatı vermesi anlamına gelmesi açısından çok kıymetli. Tabii bunlar kıymetli olmakla birlikte yasal düzenlemelerin de devreye girmesi gerekiyor. Biraz önce söylediğim yasal düzenlemelerde en direkt olarak mobbing var. Direkt olarak mobbing yok. Biz tüm yasallarda bir güncelleme yapılmak yerine kısa, öz, çerçevesi belirlenmiş bir mobbing yasasıyla çalışma hayatının daha insana yaraşır olacağını düşünüyoruz. Çalışanların iş yerinde daha verimli olacağını, ürettiği işleri daha kaliteli yapacağını düşünüyoruz. Dolayısıyla çalışma hayatı dişlinin tıkır tıkır çalıştıkça ekonomi güçlenecek, ekonomi güçlendikçe de ülke güçlenecek. Basit gibi gözüküyor. İnsanla başlayıp ülkenin güçlenmesiyle sonuçlanan bir olgudan bahsediyoruz. Dolayısıyla eğer insan mutlu ise çalışma hayatta güzel oluyor, evet, ailesi mutlu oluyor.
Motivasyon
Dolayısıyla mutluluk da dalga dalga yayılmış oluyor. Toplumu da olumlu etkiliyor. Eğer mutsuz ise iş yerinde verimsizlik, yaptığı işte kalitesizlik, o verimsizliği kelebek etkisiyle ailesine, dolayısıyla topluma da ulaştırmış oluyor ne yazık ki.
bulaştırıyor.
Hibrit düzen gerçeği, fiziki ofis azaldı malum, taciz buharlaşmadı, piksel formuna büründü. Dolayısıyla iz bırakan her mesaj kayıt altına alınıyor. Bu da kanıt toplamak ve politika işletmek için bir fırsat sunuyor. Kültürlü zehirler, susturulan fikirler yaratıcı enerjiyi öldürür ve kurumlar yeniliği bu yüzden kaybeder. Peki bununla ilgili neler yapılmalı? Log tutmak, ekran görüntüsü almak, belgelenmiş mobbing duygusu oluşturmak, kurallar koymak. Bu konuda sizin düşünceleriniz neler?
Şimdi biz tabii mobbingle ilgili tanımlamayı yapmıştık. Bir de dijital mobbing, yani teknolojik yıldırma ya da genel adıyla siber mobbingle ilgili ciddi manada bir çalışma da yaptık. Onu alandaki arkadaşlarla, alandaki uzmanlarla birlikte ortak bir tanımlama da yaptık. O tanımlamayı şöyle çok saygıdeğer dinleyicilerimize arz etmiş olalım.
İş yaşamıyla ilgili ve teknolojik araçlarla planlı olarak kişi ya da kişilere veya işletmelere yönelik gerçekleştirilen hakaret, incitici, karalayıcı, ayrımcı gibi olumsuz söz ve görsellerle paylaşımda bulunarak mağdur ya da mağdurları yıldırma, etkisizleştirme, itibarsızlaştırma veya işten uzaklaştırmayı amaçlayan marka veya kişilik değerlerine, mesleki durumlarına, sosyal ilişkilerine veya sağlıklarına zarar veren kötü niyetli ve olumsuz paylaşımlardır. Tanımlama biraz uzun gibi gözüküyor ama burada özet olarak şunu arz edelim. Dijital mobbingde, yani teknolojik yıldırmada diğer mobbingden ayrı olarak işletmeleri de işin içine koyduk, bir de marka değerlerini koyduk. Diğer mobbing tanımında biliyorsunuz iş yerlerinde bir veya birden fazla kişi tarafından diğer kişi ya da kişilere yönelik gerçekleştirilen belirli bir süre sistematik biçimde devam eden yıldırma, pasifize etme veya işten uzaklaştırmayı amaçlayan mağdur ya da mağdurların kişilik değerlerine, mesleki durumlarına, sosyal ilişkilerine veya sağlıklarına zarar veren kötü niyetli, kasıtlı, olumsuz tutum ve davranışlar bütünüdür. Şimdi bu iki tanımlama arasında şöyle bir fark var. Normal mobbing, yani yüz yüze yaşadığımız mobbingde belirli bir süre ve sistematik kavramını kullandık. Özellikle kullandık. Çünkü bir kez yapılan davranışı mobbing olmayacağı, mobbing davranışı bile olsa mobbing olarak değerlendirilemeyeceği. Çünkü insanlar hani sürçülisan ettim derler ya, bazen insanların dalgınlıklarına, hatalarına şey olabilir, denk gelebilir.
Tabii.
Dolayısıyla hemen bir hatada, bir olumsuz tutum ve davranışta mobbing olarak değerlendirmiyoruz. Onun belirli bir süre ve sistematik olarak yapılması gerekir. Yani kişinin hedef seçilmesi gerekir ve o davranışların ve farklı davranışlarla birlikte tekrar etmesi gerekir. Şimdi teknolojik yıldırmada Vildan Hanım belirli bir süre ve sistematiklik gerekmez. Çünkü teknoloji çok gelişti, dijitalleştik. Dünya dijitalleşti, biz de dijitalleştik. Dijital elimizin içine, cebimizin içine girdi. Adeta dünya cebimize girmiş oldu cep telefonlarımızla birlikte. Bu paylaşımlarda, sosyal medya, isim söylemeden söylüyorum, sosyal medya paylaşımlarında bir paylaşım aynı anda binlerce, yüz binlerce, milyonlarca kişiye ulaşabiliyor. Dolayısıyla bir paylaşımda aa hata yaptım, aa yanlışlıkla paylaştım deme lüksü yoktur. Eğer bu kişiye ya da kişilere ya da işletme veya marka değerlerine yönelik olumsuz bir paylaşım ise, söz ise, görsel ise bu siber mobbing olarak değerlendirilir. Bunu özellikle belirtmekte fayda var. Yani bunun için belirli bir süre ve sistematiklik kesinlikle aranmaz.
Bunun tespiti o zaman daha kolay değil mi?
Evet.
Peki hukuki yaptırımı nasıl?
Hukuki yaptırımı da şu anda yasal düzenlemelerimizde bazı yaptırımlar olmakla birlikte yeterli değil. İşte özellikle bunu savunuyoruz. Biraz önceki söylemimde de hani iki bin yirmi beşe üç nolu Cumhurbaşkanlığı Genelgesi çok kıymetli, çok saygıdeğer ama bunu yasal düzenlemelerle desteklemekte fayda var. Zira yasal düzenlemeler bu manada daha bağlayıcı olmakta. Yani mahkemelere gidildiği zaman yasal düzenlemeler dikkate alınıyor. Ama buna rağmen Yargıtay'ımızın, Danıştay'ımızın almış olduğu güzel ve kıymetli kararlar olduğunu da memnuniyetle ifade edebilirim.
Bu bağlamda KOBİ'lerle işbirliği yapıyor musunuz?
Yapıyoruz. Birçok küçük, orta ve büyük ölçekli şirketlerle işbirliklerimiz var. Özellikle onlar bizden zaman zaman destek istiyor. Zaman zaman eğitim desteği istiyor. Biz eğitim manasında Türkiye'nin dört bir yanında eğitim veriyoruz. Çalışanlarına yönelik bir sorun oluştuğunda bizimle telefonla ya da e-mail yoluyla mesajlaşma yapılıyor. O konulara mutlaka ilk fırsatta hemen dönüş yaparak onlara destek oluyoruz. Zira bizim Vildan Hanım temel amacımız şudur. Biz insan ve ülke için çalışıyoruz. İnsanı mutlu ettiğimiz zaman dil, din, ırk, mezhep, meşrep ne olursa olsun, kim olursa olsun, kim o bizi ilgilendirmiyor. Bizim vatandaşımız, bizim insanımız mutlu olsun istiyoruz. Mutlu oldukça ülkemizin de güçlü olacağına inanan, yürekten inanan bireyleriz. Onu özellikle ifade etmekte fayda var.
Tabii bununla ilgili projeler de çok değerli olacaktır. Toplumun bütün tabanlarına inecek, yani çocuktan gence, belli bir yaş grubuna kadar, daha doğrusu çalışma hayatının içinde herkese hitap etmek lazım. Ben bir soru daha sormak istiyorum. Boomer patron dedikleri, bu yöneticinin yeni nesil, daha doğrusu Z kuşağı dediğimiz, aralarındaki o kuşak farklarının çatışmaları. Bunlarla çok karşı karşıya kalınıyor mu? Nedir durum?
Ne yazık ki bu önümüze çıkan önemli sorunlardan bir tanesi. Kurum ismi söylemeyeceğim ama yakın zamanda eğitim verdiğim bir kurum vardı. O kurum bu işin farkına varmış olmalı ki kendi çalışanlarına, özellikle üst düzey yöneticilerin tamamına kuşaklar arası iletişim eğitimi aldırdı. Dolayısıyla ülkemizde hani farklı farklı isimlerle adlandırılıyor kuşaklar. İşte sessiz kuşak, bebek patlaması, X kuşağı, Y kuşağı, Z kuşağı, dijital kuşak ve alfa kuşağı olmak üzere isimlendirme yapılıyor. Şimdi bu isimlendirmelerden ziyade ben şuna bakıyorum. Kuşaklar arası ne yazık ki ciddi manada anlayış farkları da var. Anlayış farklılıkları birçok soruna da yol açıyor. Eski anlayış çok kontrolcü bir anlayıştır. Çok kontrolcü bir anlayış özellikle şu andaki genç nesil üzerinde çok ciddi manada olumsuz etki bırakıyor. Genç nesil daha özgür, yani eski dille söyleyelim, yani ya da yabancı bir terimle söyleyelim, free, yani özgür olmak istiyor.
Ama onları sürekli kontrol eden, onları baskı altına alarak onlardan verim alacağını düşünen, motivasyonunu bozan eski kuşak ile yeni kuşak arasında ciddi manada farklar oluşuyor ve bu çoğu zaman çatışmaya da yol açıyor. Mobbingin nedenlerinden biri de bu aslında yani. Birçok nedeni var kuşkusuz. Mobbing bildiğiniz üzere Vildan Hanım, çalışma hayatının sosyal sorunudur. Bu manada birçok etken mobbinge neden olabiliyor. İşte kuşaklar arasındaki fark da bunlardan bir tanesi. Buna yönelik de üst düzey yöneticilerin hem yöneticilerin hem yeni gelen, yeni işe aldıkları insanları, çalışanlarını özellikle oryantasyon eğitimi, yani uyum eğitimiyle birbirlerine kaynaştırması gerekir. Bunlara özellikle kuşaklar arası farklılıkları anlatması, özellikle iletişim, mobbing gibi konularda ciddi manada eğitimler vermesi o işletmenin ya da o kurumun faydasına olacaktır diyelim.
Aslında kurumlarla ilgili düzenlemelerin yapılması, işte bir oryantasyon eğitimi, uyumlama eğitimi, kamu kültürünün aslında anlatılması burada tabii ki çok değerlidir. Burada İ K'lara dediğiniz gibi çok görev düşüyor.
Evet.
Ben şunu da çok dikkat çekici buluyorum ayrıca. Bu kadrolu, mesela kamuda kadrolu ve kadrosuz, işçi, memur, beyaz yakalı gibi ayrımlar var.
Evet.
Bunların hem davranışsal olarak ayrımları var, hem bir yemekhanede bile görüyorsunuz. İşte kadroluya elli ama işte işçiye yüz elli diyor mesela yemek farkını.
Hmm.
Şimdi bunlar da aslında bunu tetikliyor mu, tetiklemiyor mu? Bu eşitliği sağlamak çok değerli mi? Ne düşünüyorsunuz?
Şimdi şöyle, aslında kurumlarımızda bu tür ayrımlar ne yazık ki ciddi derin izler de bırakıyor. Aslında altı bin üç yüz otuz bir sayılı yasa çıktığında, iki bin on iki yılında çıktığında İş Sağlığı ve Güvenliği Yasası'ydı altı bin üç yüz otuz bir sayılı yasa. İş Sağlığı ve Güvenliği Yasası çalışanlara çalışan kavramı getirdi. Memur işçi kavramını kullanmadı orada. Özellikle çalışan kavramını kullandı. Ki doğrusu bence de bu.
Kesinlikle.
E, bence ünvanlardan ziyade iş tanımlamaları vardır. Ya da kişilere bir paya vermek, yani işte özellikle kurumlarda uzman, uzmanlık kadroları var. Memur var, uzman var, kariyer uzman var vesaire. Şimdi bizim kurumlarımızdaki iç çatışmaları körükleyen birçok neden var. Nedenlerden biri de işte bu ayrımlar, işçi memur ayrımı ya da kariyer farklılıkları arasındaki uçuk kaçık maaş farklılıkları, bunlar evet ciddi manada özlük hakları kayıplarına da ne yazık ki bunlar iç çatışmalara, hatta bazen derin görünmez ama derin ayrılışlara da neden olabiliyor.
Hak kayıpları değil mi? Özlük hakları kayıpları.
Bunlara yönelik aslında şöyle çözüm üretmekte fayda var diye ben düşünüyorum. Çünkü ben çalışma hayatımın otuz beşinci yılındayım Vildan Hanım.
Oo, çok güzel maşallah.
Evet. Ee, hani masanın her tarafında bulundum.
Gördünüz.
Yöneticilik yaptım. Eğitimciyim köken itibariyle.
Tabii.
Hani öğretmen lisesi mezunuyum yani.
Ha, çok güzel.
Evet. Dolayısıyla birçok alanda çalışmalarımız oldu. Bizim bu manada ünvan verme yerine alanlarda uzmanlaştıracağımız kişilere ihtiyacımız var. Uzmanlaşma. Uzman değil, uzmanlaştırma. Efendim, radyo konusunda uzmanlaşma, tiyatro konusunda uzmanlaşma. Diyelim ki madencilik alanında uzmanlaşma. Diyelim ki kimya alanında uzmanlaşma. Uzman ünvanından ziyade uzmanlaşma yaparak o konuya derin çalışmalar yapmak ve dolayısıyla topluma, ülkeye katkı sağlamanın daha verimli olacağını ben düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz efendim. Çok güzel bilgiler veriyorsunuz. Ben buradan başlamak gerektiğini düşünüyorum. Hatta bütün kamu kurumlarına ve özel şirketlere mutlaka bir psikolojik danışman koymak gerektiğini <laughs> düşünenlerdenim. Psikolojik ehliyetin de çok önemli olduğuna inanıyorum çünkü. Dolayısıyla verdiğiniz bilgiler çok kıymetli ve değerli. Umuyoruz bu çatışmaları ortadan kaldıracak önemli yasaların, düzenlemelerin en kısa sürede harekete geçmesi, yapılması. Son sözlerinizi alalım efendim.
Teşekkür ederim. Yani tabii bu kadar güzel sözün üzerine Şeyh Edebali'nin sözünü hatırladım bir anda. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın, değil mi? Yani insan tabii çok kıymetli bir varlık.
Kesinlikle.
Hepimizin amacı bu. Sizin, bizim, hepimiz insan daha mutlu olsun, daha verimli olsun, daha huzurlu olsun diye çaba sarf ediyoruz. Etmeye devam edeceğiz.
O zaman çatışma istemiyoruz, şiddetsiz iletişim diyoruz değil mi efendim?
Kesinlikle.
Sağlıklı yaşam diyoruz.
Evet.
Önce kafa sağlığı, akıl sağlığı bizim için çok kıymetli.
Evet.
Verimli olabilmek adına. Programımızın sonuna gelirken tabii ki teknik ekibimizi değerli dinleyicilerimize paylaşmak isterim. Ses kayıtta Ayşe Koyuncu, teknik yapımda Mehmet Acar, yapımcımız Zehra Nuhoğlu, programı hazırlayan ve sunan ben Vildan Durdağ. Haftaya pazartesi T R T Radyo bir'de Konuşan Bellek'te sizleri bekliyor olacağız. Mobbingsiz günler diliyoruz. Hoşça kalın.
Konuşan Bellek.